Ya balık orada ravi, orada balık, orada balık ravi. Ravi valla. Abi alta göstergi donu. Bugün işte elle balık tutmaya geldik. Bu yöntemi biz büyüklerimizden öğrendik. Gelecek nesillere de bunu öğretmeye çalışıyoruz. Bugün mesela beş altı kişi geldik. Yani on on beş tane balık tuttuk tutmadık. Eskiden geldiğimizde herkese yeteri kadar balık tutuyorduk. Ama şimdi balık yok mesela. Bunun sebebi yine insanlar yani. Çünkü mesela köy buradan üç dört kilometre uzaklıkta, buraya jeneratör çekip elektrikle balık avlıyorlar. Ondan sonra zehirli bitkilerle balık avlıyorlar. Yani insanların bilinçsizliği işte bu da.
Biz bu elle balık tutma yöntemini büyüklerimizden gördük. Bunu bir gelenek haline getirdik. Fakat şu an insanlar zehirli bitkilerle, elektrikle, elektrikleri dağlara çekip jeneratörlerle derelerde elektrik verip, derelere elektrik verip bütün canlıları öldürüyorlar. Şu an derelerde canlı kalmamış. Yılan olsun, balık olsun, kurbağa olsun, hiçbir canlı kalmamış.
Abi ica
Azat.